Merhabalar, hepinize çok güzel bir gün diliyorum ve Astro kanalıma hoş geldiniz. Tamamen tutulma haftası ayı içindeyiz. Balık ay tutulmasını yaşadınız ve artık onun etkilerini yavaş yavaş göreceksinizdir. Ondan sonra ayın yirmi birinde, yirmi bir Eylül'de Başak yirmi dokuz derece bir güneş tutulması var. Ve o yüzden şu anda hepiniz böyle çok ciddi bir enerji alandasınız. Şu anda ilk öncesi böyle iki bin altı senesine yolluyorum. Özellikle şöyle bir düşünün, iki bin yedi senesinden sonra acaba siz bir arkadaş grubundan çıkıp belki kendiniz artık özgürleşmek, yeni bir grubun içine mi girmek istediniz? Ya da kendi özgürlüğünüz için bir şey mi yapmak istediniz? Belki bir işe girdiniz, belki bilmediğiniz bir işe başlamışsınızdır. Ee, bilmediğiniz belki bir evli, hiç evlenmemişsinizdir, birden evlenmişsinizdir, anne olmuşsunuzdur falan fıstık. Fakat böyle e, yani bu böyle bir olumlu şekilde olmuş olabilir. Tabii ki olumsuz da olmuş olabilir. Ve siz aslında iki bin yedi senesinden şimdi iki bin yirmi beşe kadar acaba şöyle bir enerji içinde oldunuz mu? Biri size dedi ki mesela sen aslansın, sen kaplansın, sen yaparsın, sen başarırsın. Size fikirler verdi, yanındayım, arkandayım. Siz buna böyle giriş yaptınız. Ve sonra ne oldu arkadaşlar? Siz onun faturasını kendi başına ödediniz. Siz belki aşık oldunuz, inandınız, güvendiniz. Bir de bakmışsınız ki hepsi bir oyunmuş, gerçekler değilmiş. Yani e, burada ne oluyor aslında? Siz diyorsunuz ki ben burada e, bir oyunu içine girdim, hep başıma geldi ama neden başınıza geldi? Siz belki imzalar attınız düşünmeden yahut da siz belki başkalarının yükünü aldınız ve kendi işinize odaklanmadınız. Bazı insanlar da burada mesela iki bin yirmi yediden girdikten sonra güzel bir evlilik içindeydi. Çünkü neden? Kendi evliliğine odaklandılar. Kendi evlilik evlendiler. Önce evlendiler, sonra çocuk yaptılar mesela gibi düşüneceksiniz. Şimdi burada da böyle bir e, yeni bir döngü var aslında ve diyor ki sana ilk önce soruyor, sen burada şimdi dersini aldın mı? Şimdi dersini alan insanlar bu hafta ve geçmiş haftada şöyle bir enerji içindedir. Böyle bir sert bir kale gibi, <laughs> taş gibi. Diyor ki ben burada rahatsızım. Mesela evim iyi değil. Ben yeni bir eve geçmek istiyorum. Fakat benim burada şartlarım var. Bunlar yerine gelirse giriyorum. Ve ev çok güzel mesela. Ama siz diyorsunuz ki burada bu, bu anlaşma olacak diyorsunuz. Bir şekilde olmuyor mesela. O zaman siz diyorsunuz ki iki tane yol. Bak iki tane yol var şu anda. Diyorsunuz ki tamam canım ben sana çok sevdim, sana çok güvendim. Ben gireyim ondan sonra biz anlaşma yaparız. Ya da diyorsunuz ki hayır, önce anlaşma sonra giriyorum, yoksa ben bu eve girmeyeceğim. Bak, bakın e, burada böyle bir şey. Eğer siz bu arada şunlardaysanız, bir kalesiniz, önce anlaşma sonra giriyorum. Bu enerji içindeyseniz arkadaşlar, o zaman sizi bütün kalbimle tebrik ediyorum. Tamamen doğru yoldasınız. Çünkü bu insanlar Geleceğin daha başarılı insanlar olacak. Ve diğerleri arkadaşlar, oraya fazla bir şey söylemiyorum şu anda çünkü moralleri bozmak istemiyorum. Ben sizin olsam bu videoyu dinledikten sonra derhal duruşunuzu düzeltin. Yasalara falan hepsine çok dikkat edin. Yasalar deyince ev anlaşması olabilir. Her şey yazılı. Bir sevgili anlaşması yazılı bir şekilde sevgili <laughs> oluyorsunuz. Şimdi birazcık komik geliyor ama her şey kağıt üzerinde. Özellikle böyle ev anlaşması olacak, iş anlaşması olacak, araba alma, araba verme, toprak alma, toprak verme, sağlık, sağlık alanıyla ilgili olacaktır. Belki bir hastaneye gidiyorsunuz, size bir destek verilecek e, gibi bir sürü konular. Ve burada aslında bunları yasal olarak yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Bir tek bunu test ediyorsunuz. Ve burada tartıştığınız bir şeyler varsa, birilerini üzüyseniz hiç önemli değil. Arkaya atın. Sizin konunuz bir insanla tartışmak değil, doğru adımları atmak, doğru şeye gitmek ve bir şeye nasıl başlamanız konu değil arkadaşlar. Siz o şeye nasıl başlıyorsunuz o konu ve bir şeyleri nasıl bitiriyorsunuz o konu. Yani bir evden çıkıyorsanız gidip notere e, bunu iptal ediyor musunuz? Eğer ediyorsanız tamam, süper. Eğer etmiyorsanız bu tekrar gelecektir. Ve bir dahaki seneden sonra, özellikle sonbahardan sonra bayağı bir sıkıntılı. Bir de şöyle bir şey ve bu bir tek giriş arkadaşlar. Bunun daha gelecek seneleri de var. Ona göre size şimdiden söylüyorum. Şimdi birazcık böyle bakarsak şöyle Türkiye olarak ya da nasıl bir tetiklenme olabilir? Şimdi arkadaşlar Başak evi, sağlık evi, yiyecek içmek evi, yiyeceklerle ilgili, yiyecek sektörlerle ilgili, yani yasa ne demektir? Şimdi yiyeceklerle ilgili kontroller, e, kontroller gelecekler, denetimler gelecekler, e, sağlık sektörü gelecektir ama bir tek bununla ilgili değil. Şimdi e, Başak Evi neyle ilgili? Bizim günlük çalıştığımız hizmet evi. Şimdi hizmet eli bir tek çalıştığımız firma mı? Hayır. Bizim günlük rutinlerimiz, yani günlük. Şimdi Başak Evi ikizlere kare, yaya kare arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyoruz biz günlük hayatımızda? Dedikodu yaparız. İnsanların dedikodularını yaparız ve gizli saklı şeylerini ortaya atarız. Ya da yapmadığı şeyleri, iyi olmayan şeyleri anlatırız. Yahut da burada bir takım herhangi belki bir eğitim yapmayız. Bir sıkıntılı bir konumuz mesela olabilir. Ee, kim kimi aldatmış, kim kimi yapmış, e, eğitimi yapmayız. Belki orada daha fazla böyle köle enerjisinde, böyle çalışma, hizmet etme enerjisinde oluruz. Bir de böyle kıyafetler de içine giriyor aslında böyle. Yani günlük hayatımızda biz nasıl etik bir şekilde giyiniyoruz, üniformlar falan da bunlar da oraya ait aslında gibi görebilirsiniz. Şimdi son zamanlar Türkiye'de özellikle neleri duyuyorsunuz? Benim çok acayip bir şekilde yani e, Türkiye'de hiç sorun yokmuş gibi kim kiminle evlenmiş, kim kiminle yatmış, kim kiminle kalkmış, neden evlenmiş, neden evlenmemiş, neden ayrılmış. Özellikle kadın kıyafetleri, kadınların kadınları acayip bir şekilde linç etmesi. Bakın erkekler yapmıyor, <laughs> kadınlar yapıyor.
Ve son zamanlarda o kadar kadınlar kıyafetlerden rahatsız oluyorlar ki e, sanatçıların kıyafetlerinden, sokaktaki kıyafetlerinden, öğrencilerin kıyafetlerinden artık bunalmışlar insanlar, kadınlar özellikle. Şimdi gidiyorlar devlete başvuru yapıyorlar. Biz bu kıyafetlerle istemiyoruz. Ya da biz bu kıyafetlerle insanları e, mesela bir tane e, doktor demiş ki mesela ben çıplak kadını e, kontrol etmem. Ne kadar doğru yanlış onu da bilmiyorum. Bu bir dedikodu mu değil mi onu da bilmiyorum ama kadınlar genellikle bir şeylerden şu an rahatsız. Hep konu kıyafet arkadaşlar. Ve burada şimdi Başak diyor ki burada yeni yasalar gelecek diyor. Eskisini kapatacağız diyor. Şimdi burada aslında kadınlar yani insanlar o kadar çok rahatsız ya şimdi devlete yazıyorlar. E devlet şimdi ne yapacak mecbur olarak? Çünkü bir tane değil, iki tane değil, yüzlerce, binlerce böyle yazı gelince herkes herkes aktive ediyor. Herkes yuhu devlete gidiyorlar. Sanatçılar böyle giyinmesinler. Sokaktaki öğrenciler böyle giyinmesinler. Öğrencilerin böyle olmasın. Kadınlar mini giyinmesin. E burada ne gösteriyor tabii ki? Kıyafet yasası sevgili arkadaşlar. Kıyafet yasası. Ee, kıyafet yasası sosyal çevre bizde ahlak yasası arkadaşlar ve bunlar kontrol edilecek ve cezalar gelecek. Ee, şimdi burada diyebilirsiniz ki şimdi böyle bir tepki, Türkiye politik kapanacak, kadınları kapatacaklar falan. Ama bunları politik yapmıyor arkadaşlar. Bunları kadınlar rahatsız olduğu için devlete yazıyorsunuz. Siz yazdığınız için devletin başka şansı yok. Çünkü devletin işi halka hizmet etmek. Halkın isteklerini yerine getirmek. Kadınlar diyorlar ki biz o kadar çok rahatsızız ki sosyal medyada bağırıyorlar. Devlete yazı yolluyorlar. Ve özellikle bütün bunları da bütün bir bu gezegenin gölge günlerinde yapıyorsunuz. Ve gölge gün gezegenler de aslında işaretler yolluyorlar. Dikkat dikkat dikkat. Ben bu retrodan çıktıktan sonra yasalar gelecek kadınlar. Dikkatli olun, kendinize gelin. Sizlere aslında böyle bir artık uyarı geliyor size. Fakat bazılarınız bunu tamamen şey olarak bir satış olarak hatırlarsınız dedim ki bakın dedim Uranüs dedim ikizler evinde dedim. Merkür de bak retro olacak her sene dedim bu altı sene boyunca aman aman dikkat edin. Özellikle dedikodudan kim kime ne demiş, kim kime ne yapmış. Bakın burada çok ciddi bir e, konu var. Kıyafetler yasası. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bu önce bir giriş düşüneceksiniz ve bunu ama hani şimdi size dedim ya iki bin altıdan, iki bin yediden iki bin yirmi beşe kadar. Şimdi bunun da böyle bir döngüsü var arkadaşlar. Yani bu böyle bir giriş olacak. Sonra biraz daha sert olacak. Biraz daha şu olacak. Şimdi ben bu alanda şunu size sormak istiyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum da siz kadın olarak burada ne düşünüyorsunuz? Yazabilirsiniz tabii ki. Şimdi benim kişisel e, düşüncem şöyle bir şey.
Dedim, diyorum ki ben kendi kendime. Yani bana ne kimin yani ne giyindi aslında. Eğer benim bir çocuğum var ise ve ben bir konseri beğenmiyorsam ben bir birey olarak şunu yapamaz mıyım? Diyemez miyim? Ben çocuğumu bu konsere yollamak istemiyorum. Çünkü bu konser benim çocuğuma uygun değil. Yahut da bu dansı ben, benim hoşuma gitmiyor. Yani bir de şey, şöyle düşünüyorum ben kendimce. Ben diyorum ki her kadın kendine yakışanı yapar. Kendine yakışanı kıyafeti giyinir. Ben eğer şunu hissediyorsam ben yarı çıplak giyineceğim. Sokakta e, mayo giyinmeyeceğim, kıyafet giyinmeyeceğim. O zaman ben diyorum ki kendi kendime bu bana yakışanı yapıyorum ben. Bakın ama şimdi benim bir kız arkadaşım var diyelim. Bunun şöyle bir hakkı doğar. Der ki bak Nurten sen benim kızlarıma pek iyi gelmiyorsun. Bana iyi değil. Ben şimdi seni mahkemeye vermiyorum da ben senden arkadaşlık yapmak istemiyorum. Sanki daha da iyi bir yol değil mi gibi düşünüyorum. Yani ben şimdi birini gerçekten beğenmeyince arkadaşlar ben bunu çok yaparım bu ara. Şimdi bir insanın huyunu mu görüyorum ben? Yani bir şekilde ben o kızdan o uzaklaşırım. Bir bahanemi bulurum, bir şeyler yaparım. Çoğunlukla açık sözlü olarak söylerim. Bak ben senin bu şeyini sevmiyorum. O yüzden seninle görüşmek istemiyorum. Kusura bakma ben seni blok ediyorum ve blok ederim. Ve o bloku da bir daha açmıyorum. Öyle bir sistemim var benim. Çünkü neden? Bu bana diyorum ki bu enerji bana benim enerjim değil. Bana uygun bir enerji değil. Bana uygun olmayan bir enerji benim hayatımda yer olamaz diyorum. Bakın şimdi burada önemli olan bir de e, şunu düşünmek lazım. Aslında biz önce bir kendi evimizin önünü temizlemek gerek, gerekmez mi? Belki ben İsviçre'de e, e, yaşadığım için yani bana e, orada şu sözü öğrettiler bana hayatta. Çok küçük yaştan beri. Sen bir insanı eleştiriyor musun? Önce kendi evinin önünü temizle. Eğer orası gerçekten temiz ise her şeyi hallettiysen gidersin bir başkasını eleştirirsin. Ama eğer senin evin temiz değilse sen gidip başkasının evini eleştiremezsin diye bir söz öğrettiler bana ve bence ben gerçekten bazı konularda çok mutluyum. Böyle bir eğitim aldığım için İsviçre'den. E, İsviçre'lerden özellikle. Çünkü bu bana bazı şey anlayış öğretti birazcık. İnsanlık öğretti. E, çünkü ben şunu yapmayı öğrendim. Yani her yoksa ben durmadan mahkemeye giderim, şikayetler <laughs> bulunurum. İnsanların hayatını zehir ederim arkadaşlar ve sonradan bu bile bana gelir. Şimdi şunu düşüneceksiniz. Şimdi bu evet dünyada olan bir şey aslında belki bu yasalar ama siz istiyorsunuz diye. Yani kimse gelip sizin kıyafetlerinizi durduk yere değiştir, yani yasalar getirmeyecek ya da sahnede insanların kıyafetlerini karışmayacak. Neden karışacak? Halk bunu istediği için. Eğer çoğunluk bunu isterse o zaman orada bir yasa gelir ve bunları siz istediğiniz için. Ve gelince de sakın ha burada yok A K P'ymiş, yok C H P'ymiş sakın ha girişmeyin kadınlar.
Çünkü sizler gidiyorsunuz, özellikle şikayetler ediyorsunuz. Şimdiden bunu söylüyorum. Şimdi bu da bunun gelecek bir döngüsü var. Neden ben bunu anlattım? Bunu bir misal olarak anlattım size. Bakın. Gelecekte diyelim ki sizin bir komşunuz var. İsmi Ayşe diyelim bu komşunuz. Ayşe kocasını aldatıyor. Siz şimdi bir mahalle olarak bu kadını linç ediyorsunuz. Bakın. O zaman ilk önce şunu yapmanız lazım. Ben acaba evet vücut olarak belki kocamı aldatmadım. Ama acaba ben onun peşinden işler yaptım mı? Onun parasını saklayıp onu söylemeden bir şeyleri yaptım mı? Ya da ne bileyim gizli saklı işler arkadan döndürdüm mü? Ve acaba bunu bana karşı bu kadar kötü kullansalar, beni linç ettiler, ben ne hissederdim? Yani şimdi burada aslında başkasını, belki siz onu linç edebilirsiniz, şikayet edebilirsiniz, bir şeyler olabilir. Bu kadın belki oradan gider, boşanır, hiç sorun değil. Siz rahatlayacaksınız bir dahaki sene ilk önce. Önce bir rahatlamaya geçeceksiniz. Ama bu rahatlamadan sonra da arkası gelecek arkadaşlar bunun. Daha doğrusu bunun bir de sınavı olacak, bir de dersi olacak. Yani iyi düşüneceksiniz. Yani ben şöyle yapabilirsiniz aslında. Diyebilirsiniz ki ben, aa, Uranüs ikizler demiş <laughs> altı sene boyunca. Ben en iyisi benim Merkür'üme bir ders vereyim bu altı sene. Ne bileyim bir eğitime yollayayım, bir şeyler yapayım. Ona bir meşgale bulun arkadaşlar. Çünkü yoksa vurur. Uranüs pis vurur. Ben söylüyorum size. Sakın üzülmeyin. Ee, maalesef böyle yasalar gözüküyor. Ben e, umut ettim aslında e, böyle yasaların gelmemesi. Fakat hiç aklıma gelmedi Türkiye'deki kadınlar kendilerine böyle bir şey yapacağını. E, kendi kendilerine özgürlüklerini almak istediklerini hiç aklıma da gelmediği için e, dedim herhalde bu Türkiye'de olmaz. Çünkü kadınlar çok özgürce, güzel kıyafetler giyiniyorlar, istediklerini yapıyorlar. E, yani kadınların aslında bayağı hakları da var Türkiye'de gibi. Ben öyle gördüm. Ama demek ki kadınlar kıyafetlerinin kısıtılmasını istiyorlar arkadaşlar. Yoksa neden gidip böyle başvurular yapsınlar, değil mi? Sevgili arkadaşlar, iyi düşünün. Böyle bir döngü var gerçekten. Çok ciddi alınacak bir döngü. Şimdi siz bunu düşünün, taşının, davranışlarınıza bir bakın, günlük rutinlerinize bir bakın ki ona göre adımlarınızı atın. Ya da deyin ki acaba ben bu şekilde paramı böyle kazanmayayım da başka bir şekilde mi paramı, başka bir dedikodu mu anlatarak acaba paramı kazanayım diye düşünebilirsiniz. Belki daha da isabetli olur sevgili arkadaşlar. Bir de ben şunu söylüyorum. Hayatımda ben bunu şunu yaşadım. Ben birinin dedikodusunu yaparım. O insanı linç ederim. Ama benim başım sonra sıkışır.
O yüzden kötülük yapmıyoruz. Kendi alanımızda kalıyoruz ve ne, ve dilimize dikkat ediyoruz. Ben onu hayatta öğrendim. Ve eğer görürsek bir insan bana uygun değil, bakın benim enerjime uygun değil bir kadın ya da bir erkek. Oradan derhal ayrılıyoruz, gidiyoruz. Hiçbir şey yok, alan yok, kapatıyoruz o alanı. Çünkü diyoruz ki bak sen benim kıyafetin, davranışın, konuşman uymuyor. Sen bana göre bir insan değilsin. Ya da ben sana göre bir insan değilim. O yüzden ben bu kontağı istemiyorum. Bu, ben bunu adaletli bulmuyorum. Ben bunu güzel bulmuyorum. Neyse artık. Arkadaşlar bunları çok çok iyi düşünün. Çok çok iyi yapın. Çünkü sandığınız gibi böyle hafif bir tutulma değil. Bakın size geçen de Plüton'un sınır dışını anlattım. Bu hafif bir olay değil. Şu anda bir yirmi dokuz tekrar bir karmik bir derece var. yirmi dokuz derece Başak. Çok önemli, çok ciddi alanlardasınız. Elinize, ayağınıza, dilinize sahip çıkın. Önce kendi bahçenizden çalışın, temizleyin evinizi. Ondan sonra kim kiminle evlenmiş, kim kim ne demiş, sonra karışırsınız arkadaşlar. Şimdi birazcık böyle sert bir video gibi oldu ama uyarayım dedim. Çünkü siz orada yaşıyorsunuz. Bilginiz olsun dedim. Sizleri seviyorum. Bay bay.